Merhaba, bunları alıyorum.
Emin misiniz?
Evet.
Kullanıcı adınız?
Rumuzem.
Geçersiz.
Enem 1983.
Hayır.
Pampişler.
Pardon.
<clears throat> Pampişler.
Pekala, sorun yok. Posta kodunuz nedir?
GU749ZT.
Hoş geldiniz Nick Dirt Ever. Bu ekmeği satın almadan önce genel satış koşullarını dinleyin ve kabul ettiğinizi onaylayın. Aksi takdirde vesaire vesaire vesaire. Aldığınız tüm ürünler arası doğrultusunda herhangi bir istisna olmaksızın biyolojik silahlar, üretim sanayisi gibi küresel suçlar için kullanmamayı kabul ettiğinizi beyan etmektesiniz.
Tik.
Oturumunuz zaman aşımına uğradı.
Ne? Pardon. Affedersin. Oh, merhaba.
Hepsi bu kadar mı?
Evet, sadece
Kullanıcı adınız?
Nick 4 Ever. Yalnız 4 rakam yazılı, harfle değil.
Tamamdır, insan olup olmadığınızı kontrol edeceğim. Bunu benim için söyleyebilir misiniz?
Burada kelime yazmıyor ki.
Peki bu nasıl?
Biliyor musun onu kesin.
Peki bu?
Hippopotamis.
Giriş yaptınız.
Ah, güzel, içerideyim.
8.80 pound.
8 pound olmalıydı.
Hızlı teslimat dahil.
O da ne?
Bu hızlı teslimat. Hızlıdır. Ve bu da standart.
O zaman standart.
Standart bana bırakın 4.99 pound.
Neden?
Taze ekmek sigortası. Ekmek sigortası şıkkını işaretlemediniz.
Biliyor musun, riske edeceğim.
Bunun son kullanma tarihi geçmek üzere.
Umurumda bile değil.
99 peni. Ürünü 5 iş günü içinde teslim alacaksınız.
Ne? Bir dakika, ona şimdi ihtiyacım var.
Pekala, bugün alıp eve götürmek istiyorsunuz. Öyleyse 3.47 pound.
Bırakıp gidiyorum.
Tekrar bekleriz.
Hiç sanmıyorum.